Haber 48 ekranlarındasınız. Seçim özel yayınlarımız devam ediyor. Ben Reşat Güngör. Efendim, siyasi kulislere düşen son bilgi Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın 28 Mayıs'ta yapılacak ikinci tur seçim öncesinde hangi ittifakla hareket edeceğine yönelik açıklamasını 19 Mayıs'ta kamuoyuna duyuracağı yönünde olunca ve hemen ardından CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun yayınladığı video mesajında vatanını seven sandığa gitsin çağrısı gelince Ankara'da siyasetin hız kesmediği belli oluyor. Diğer taraftan 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aldığı %5,20'lik oy oranı ile dikkatleri üzerine çeken Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı yoksa Millet İttifakı tabanından mı daha çok oy aldığı merak konusu. Sinan Oğan'ın %11,94 oranla en çok oy aldığı memleketi Iğdır'da Kemal Kılıçdaroğlu %62,49 oy oranını yakalarken Recep Tayyip Erdoğan %25,9 oy oranına ulaşabildi. Milletvekilliği seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın %40 oy aldığı şehirde Erdoğan ittifak oylarının altında kaldı. Oğan'ın %7,91 oy aldığı Karaman'da ise Recep Tayyip Erdoğan %61,8 oy oranını yakalarken Kemal Kılıçdaroğlu %30,7'de kaldı. Burada Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın oylarıyla aynı seviyeyi koruduğu görülürken Erdoğan'ın oyunun bu şehirdeki %64,30'luk Cumhur İttifakı oylarının gerisinde kaldığı anlaşılıyor. Oğan'ın kendi ortalamasının üstünde oy aldığı Karabük'te de Erdoğan'ın Cumhur İttifakı toplamının yaklaşık 3 puan altında olduğunu gözlemlemekteyiz. Kayseri'ye bakınca Sinan Oğan'ın yüksek oy aldığı illerden olan Kayseri'de de Erdoğan belli oranda Cumhur İttifakı'nın toplam oy oranının gerisinde kalıyor. Sinan Oğan'ın yüksek oy aldığı illerden olan Isparta incelendiğinde ise Kemal Kılıçdaroğlu ile Millet İttifakı'nın neredeyse birebir aynı oy oranını yakaladığı görülürken Erdoğan Cumhur İttifakı'nın %1,74 puan altında kalıyor. Oğan'ın kendi ortalamasının üzerinde oy aldığı Kastamonu'da ise tam tersi bir tablo göze çarpıyor. Erdoğan ittifakıyla oylarını birebir korurken Kılıçdaroğlu'nun oyları ittifakının 3 puan gerisinde. Sinan Oğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığında yüksek oy aldığı Çankırı'da Erdoğan ittifakının 2 puan üzerinde. Sinan Oğan'ın yüksek oy aldığı iller arasında Bursa, Eskişehir, Denizli ve Muğla'da bulunuyor. Dolayısıyla bu durumda yani Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan'ın seçimin gizli öznesi olması bugün seçim özel yayınımızın masaya yatırdığı konulardan birisi oldu.
Evet, pazar günkü seçimlerde sandıklar açılmadan önce yorumlar Cumhur ve Millet İttifakı üzerinden yapılmaya başlarken ilerleyen saatlerle birlikte Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Sinan Oğan'ın seçime damga vurduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani Sayın Oğan aslında seçimin gizli öznesi oldu. Biz de bu tespitten hareketle bugün ilk Skype bağlantımızı Ata İttifakı bileşenlerinden Zafer Partisi'nin Muğla İl Başkanı Sayın Ünal Yiğit'le yapıyoruz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler bize bu fırsatı sağladığınız için.
Önce tebrik ediyorum sizi.
Teşekkürler.
Yani aslında az önce belirttiğim gibi seçimin gizli öznesi oldu Ata İttifakı. Muğla özelinde Zafer Partisi'ni ve sizi konuşacağız da öncelik Cumhurbaşkanlığı seçimi olsun. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi biz biliyorsunuz yani iki ittifaka da kapalıydık biz. Başından beri biliyorsunuz. Türk milliyetçilerini, Atatürkçüleri temsil edecek bir Cumhurbaşkanı adayıyla seçime gideceğimizi söylemiştik. Ve bununla ilgili olaraktan da ittifakımızın adı Ata İttifakı olaraktan Sayın Doktor Sinan Oğan Bey'i Cumhurbaşkanı adayı gösterdik. 100 bin imza, 115 bin civarında bir imza alaraktan da Cumhurbaşkanı adayımız oldu. Ve Sayın Sinan Bey Cumhurbaşkanı adayımız 1 Mayıs 2022'de bir televizyon kanalında yapmış olduğu programda Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Atatürkçü ve Türk milliyetçilerinin kilit olacağını daha geçen seneden söylemişti.
Yani siz bir anlamda AK Parti ve Cumhur İttifakı dışı, bileşenleri dışındaki kitleden oy aldığınızı söylüyorsunuz. Peki bu %5 civarındaydı sanırım, değil mi oy oranı Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Evet, 5,17 şu anda en sonki rakamlara göre 5,17.
Hı hı.
Muğla'da da yuvarlak hesap 4,77 civarında oy aldık Muğla'da.
Biz ekrana seçim yayınına başladığımız andan itibaren biz de o gün 7 saat boyunca uzun bir seçim maratonu yayını yaptık. Baktığımızda Ata İttifakı'nın oylarının hep %5,2, 5,3 bandında Türkiye genelinde hep o bantta seyrettiğini, açıldıktan itibaren kapanışa kadar o bantta seyrettiğini gözlemledik. Sanki oraya yapıştı o %5'lik oran. Siz bu konuda neler söylersiniz?
Yani milletin takdiri o yönde oldu. Zaten ilk açıldıktan sonraki süreçte çok fazla değişmiyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Zafer Partisi'nin oyları mesela bir kusurlardan başladı. 2,44'lere kadar çıktı yani biliyorsunuz.
Evet.
Birazcık işte sabahleyin Genel Başkanımız bir yayına katılmıştı. O yayında da bazı sandıklarda sıkıntı olduğunu söyledi. Mesela garanti 3 oyun olduğu bir sandıkta 0 oy yazılmış mesela.
Hı hı hı.
Onun gibi bazı şaibeler var ama seçimin sonucunu ne kadar değiştirir onu bilemiyorum yani.
En çok oy sanırım Iğdır'dan geldi. Ata İttifakı özelinde konuşacak olursak.
Evet, evet.
Daha sonraki İller hangileriydi acaba sizin yoğunlukla oy aldığınız ittifak bileşenler olarak? Önce Cumhurbaşkanlığı için soruyorum.
Iğdır'da var. Konya tarafındaki sonradan il olan iller var biliyorsunuz. Aksaray falan o bölgede var. Bartın'da yüksek çıktı. Kayseri'de yüksek çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Bu milliyetçi kökenden gelen insanların daha fazla yoğun olmuş olduğu yerlerde yüksek çıktı oy oranlarımız. Mesela Bursa'da da yüksek çıktı.
Yani bu da planlı mıydı? Baktığımızda nokta atışı yapmışsınız. Haritaya baktığımızda Iğdır'ı biliyoruz, Sayın Oğan'ın memleketi. Dolayısıyla Iğdır'da bu oy oranını yakalaması oldukça doğal.
Evet.
Ama diğer illere baktığımızda sanki bana bir nokta atışı yaptığınız izlenimi uyandırdı bende. Doğru mu, yanılıyor muyum?
Nokta atışından ziyade ülkücü kökenden gelen arkadaşlarımızın teveccühüdür diye düşünüyorum ben. Türk milliyetçiliğinin fazla olmuş olduğu yerlerde biraz daha yüksek çıktı oyumuz.
Bundan sonrası için ne planlıyorsunuz? Yaklaşık 10 gün kadar bir süre kaldı. Yine Ata İttifakı özelinde soralım bunu. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kilit rolünüz var artık.
Evet, Cuma ve Cumartesi günü genel merkezimizde yapılacak olan toplantılarda net bir sonuç çıkacak ortaya yere. Bizim 5 tane kriterimiz var biliyorsunuz. Terör örgütleriyle araya mesafe koyma veya onlara ne söz verildi gibi, işte enflasyon, ekonomiyle ilgili şeylerimiz var, düşüncelerimiz var. Artı 13 milyon sığınmacının gönderilmesi var biliyorsunuz. Anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesinin dahi teklif edilmemesi hususu var. Artı bir de anayasadan 66. madde olarak bildiğimiz Türklük kavramının anayasadan çıkarılmamasıyla alakalı bir durum da var. Yani bu 5 madde üzerinde bizim şartlarımızı kim kabul ederse o taraf desteklenecektir. Ama CHP'nin kapıları kapalı gibi.
Bu 5'te 5 olmak zorunda galiba, değil mi?
Tabii tabii. Ama parti genel merkezi ve Sayın Sinan Bey verecek bu kararı.
Hı hı.
Onların kararı neyse biz de o karar doğrultusunda hareket edeceğiz bundan sonra.
Evet. Ata İttifakı konusunda söyleyeceğiniz başka bir şey var mı? Biraz da Muğla Zafer Partisi'nin çalışmalarını konuşmak istemiştim sizinle hazır sizi bulmuşken.
Ben şöyle söyleyeyim, bundan sonra biz artık şöyle söyleyeyim, yani tam sınırdayız biliyorsunuz. Seçim barajı %3. Bu çalışmaya devam edeceğiz. Taktik değiştireceğiz birazcık, öyle görünüyor. Biz maddi imkansızlıklardan dolayı sahaya zamanında inememiştik biliyorsunuz.
Hı hı.
Biz mesela Muğla il genelinde teşkilatlanma yapımızı daha Ocak ayı itibariyle 13 ilçeden 9'a çıkarmıştık. Teşkilatlanma yapısını olmayan ilçelerde kuracağız bunları tekrardan. Ben aynı zamanda sahada en çok çalışan il başkanlığı olarak bizdik.
Siz kurucu başkansınız aynı zamanda değil mi?
Muğla'yı
Bir de milletvekili adaylığınız vardı.
Evet, kurucu il başkanıyım. Evet, kurucu il başkanıyım ben.
Hı hı.
Aynı zamanda da milletvekili adayıydım ben birinci sırada. Sahayı karış karış gezdim ben. Muğla zor bir coğrafya biliyorsunuz.
Evet.
Bir ucundan bir ucu 400 kilometreye yaklaşıyor. Bu yani saatte 100 kilometre giden bir araçla 4 saat gibi görünse de bir ucundan bir ucu hemen hemen 5 saat 6 saati bulan bir yolculuk yapmanız gerekiyor.
Hı hı hı.
Sahada çalışmalarımıza biz devam edeceğiz. Hatta bazı teşkilat başkanlarımız şunu söyledi. Önümüzde bir yerel seçim var. Yerel seçimlerle ilgili gerekli doneleri biz zaten şimdi sahada da aldık. Bununla ilgili çalışmalara da başlayacağız etkin ve yetkin bir biçimde. Muğla çok değişik, zor bir coğrafya. Genelde insanlarımız Marmaris, Bodrum, Datça, Fethiye buraları biliyor. Bir de Muğla'nın kırsalı var.
Evet.
Bu kırsalla sahil kenarını bütünleştirici projeler yapılarak da sahaya inmemiz gerektiği kanaatindeyiz biz şu anda.
Hı hı.
Aynı zamanda bölgede sanayinin yoğun olmuş olduğu yerlerde ya da iş gücüne çok ihtiyaç olan bölgelerde geçici sığınmacı ve kaçak sorun. Bununla ilgili de sahadaki sorunları artık gözümüzle de gördük, kulağımızla da işittik. Bununla ilgili yerel seçime hazırlanacağız. Zafer Partisi'nin ve Ata İttifakı'nın çok doğru bir yolda olduğunu sahada gördük. Sadece vatandaşımız bekleyin, sıra size gelmedi, sıranızı bekleyin mesajı aldık sahada.
Efendim, ideolojik temelli bir partisiniz baktığımızda ama Muğla'nın sorunlarına da hakimsiniz.
Evet.
Benim gördüğüm kadarıyla ben de yeni bir Muğla olarak, yani Muğla göç alan bir kent ve ben de bir yıldır yaklaşık Muğla'da yaşıyorum. Baktığımızda göç sorunu Muğla içinde ciddi önem arz eden bir sorun.
Evet.
Hem yurt içinden aldığı göç olarak bakalım, hem yurt dışından gelen kişi anlamında bakalım. Bu sizin için ne ifade ediyor?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Muğla fiyatlarının yüksek olması sebebiyle kaliteli bir göç alıyor.
Hı hı.
Ama bunun yanında şöyle söyleyeyim. Ukrayna-Rusya savaşından dolayı sahil kesimlerinde özellikle Ukraynalı ve Rusların ev kiralarını kiralamasından dolayı konut fiyatları, kiralar çok uçtu. Gayrimenkul fiyatları aldı başını geçti. Pandemiden dolayı yükselmişti. Bölgeye ciddi bir talep olmuştu o dönemde. Şu anda da kira fiyatları çok yüksek. Mesela örneğini şöyle vereyim ben. Sahil kenarındaki kiraların çok yüksek olmasından dolayı devlet memuru kalmadı resmi dairelerde.
Evet.
İlçemizin birisinde sadece müdür hem müstahdemliğini yapıyor, hem memurluğunu yapıyor, hem müdürlüğünü yapıyor.
Hı hı.
Bunun için de bizim için fark etmiyor. Geçici sığınmacıların her bir şekilde gönderilmesi gerekiyor. Yani biz bize kalmalıyız bu bölgede.
Anladım. Son sözleriniz ne olur?
Valla şöyle söyleyeyim ben son sözlerim. Zafer Partisi'ni yakından takip etsinler, bize ulaşmaya çalışsınlar. Bizim ülke meseleleriyle ilgili her türlü problemi çözecek kadrolarımız da mevcut, projelerimizde mevcut. Bununla ilgili olaraktan bizi takip etsinler, izlemeye devam etsinler bizi ve bizi desteklemeye gayret etsinler. Arasınlar, konuşsunlar bizle ilgili. Biz Atatürk'ün çizdiği yolda Türk milliyetçileri olaraktan Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete sonuna kadar biz sahip çıkacağız. Ve
Efendim, son olarak şunu söyleyeyim. Önümüzdeki günler için, ilerleyen günler için seçim öncesinde yine bir yayın yapmak arzu ederiz sizinle, uygun olduğunuz takdirde.
evet, uygunuz, sıkıntı yok. Yok, her zaman için herkese kapımız açık.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Her zaman için sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum tekrar. Hoşça kalın. Evet, Ata İttifakı bileşenlerinden Zafer Partisi'nin Muğla İl Başkanı Sayın Ünal Yiğit'in görüşleri, düşünceleri bu şekildeydi. Şimdi de bir telefon bağlantımız var. Hattımızda Muğla Ajans'tan gazeteci arkadaşımız Şafak Turgut yayınımızda. Şafak merhaba.
Merhaba.
Önce Ata İttifakı'nı konuşalım. Az önce Sayın Ünal Yiğit'le bir söyleşi yaptık. Peşinden de Muğla genelinde senin pencerenden seçim sonuçları nasıldı onu öğrenelim.
Evet. Tamam. Sinan Oğan da sürpriz yapanlar arasında bazılarının %1'lik dediği Sinan Bey bence şaşırttı.
Hı hı.
Ancak Muğla'da Sinan Oğan'ın çok oy aldığını da söyleyemeyiz. Daha önce de dediğim gibi, daha önceki bağlantılarımızda dediğim gibi Muğla Kemal Kılıçdaroğlu'nun kalesi ve CHP her zaman önde gidiyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Muğla'da yıkılmayan, değişmeyen bir gerçek var.
Evet.
Ama Sinan Oğan da sürpriz yapanlar arasına girdi Muğla'da da.
Hı hı. Bunu bekliyor muyduk peki Şafak?
Bunu beklemiyorduk. Gerçekten sürpriz oldu. %5 oranında oy aldı.
Hı hı.
Türkiye genelinde biliyorsunuz.
Muğla'da da %4,77 galiba bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hı hı.
Yani genel değerlendirme yaparsak AK Parti'nin oy oranı 2018 seçimlerine göre azaldı.
Hı hı.
Bu AK Parti oylarının yeniden Refah Partisi ve MHP'ye kaydığını görüyoruz bence.
Tam da bunu soracaktım ben de sana.
Yeniden Refah Partisi de sürpriz yapan partilerden.
Bir saniye, bir saniye Şafak, bir saniye yavaş yavaş gidelim. Şimdi şöyle, Ata İttifakı oyları kimden aldı acaba?
Tamam. Büyük ihtimal MHP'den aldı diye gözlemliyoruz.
Ama baktığımızda genel itibariyle baktığımızda MHP'nin oylarında çok az bir düşüş var bir önceki 2018 seçimlerin oranla.
Evet, o da İYİ Parti'ye kaydığını gözlemliyoruz.
Hı hı hı.
Az düşüş olsa da oraya bir kaydığını düşünüyoruz.
Evet, şimdi topu sana bıraktım. Devam et kaldığın yerden.
Tamam. Genel anlamda bir değerlendirme yapacak olursak AK Parti'nin oy oranı 2018 seçimlerine göre azaldı.
Hı hı.
Bu AK Parti oylarının yeniden Refah Partisi ve MHP'ye kaydığını görüyoruz. Yeniden Refah Partisi de sürpriz yapan partilerden biliyorsunuz.
Evet.
Pek çok anket şirketi MHP'yi baraj altı gösteriyordu. Ama onların da yanıldığını gördük diyebiliriz.
Hı hı.
Sinan Oğan'a da dönersek gerçekten hem Türkiye genelinde hem Muğla'da sürpriz yapanlar arasına girdi.
Evet.
Gerçekten %1'lik dediği Sinan Bey, yani toplumda %1'lik denilen Sinan Bey şaşırttı diyebiliriz.
Hı hı.
Büyük bir sürpriz oldu.
Evet.
MHP'den biliyorsunuz Özlem Balcı birinci sıra milletvekiliydi, ikinci sıra Ertuğrul Avcı ve bir tane milletvekili çıkaramadı ki geçmiş dönemlere bakarsak MHP'den milletvekili mutlaka çıkardı.
Hı hı.
İYİ Parti'ye kaydı demiştim biraz önce. İYİ Parti'den Metin Ergun tekrar milletvekili oldu. AK Parti yine değişmedi. AK Parti'de birinci sıra adayı Kadem Mete, Ve ikinci sırayı adayı Yakup Otgöz tekrar vekil oldu. AK Parti'den tekrar vekil oldu dedim.
Hı hı.
Tekrar iki vekil AK Parti'den çıktı. O da değişmedi.
Evet.
CHP de hiç değişmedi. CHP zaten bilindiği üzere 4 tane vekil Muğla'dan mutlaka çıkarıyor.
Hı hı.
Birinci sıra adayı Cumhur Uzun, ikinci sıra Güzem Özcan ve üçüncü sıra Süreyya Öneş vekil oldu diyebiliriz.
Evet, Selçuk Bey de Selçuk Özdağ da Gelecek Partisi kontenjanından CHP listelerinden aday oldu.
Aynen dördüncü sıra adayıydı.
Peki 5'i zorlar mıydı Cumhuriyet Halk Partisi sence?
Efendim?
5'i zorlar mıydı Cumhuriyet Halk Partisi sence?
Aslında anketlerde, Muğla'daki anketlerde dördü zorlar deniliyordu.
Hı hı.
Selçuk Özdağ bile soru işaretiydi Muğla'daki anketlerde.
Hı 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 hı.
Ama Selçuk Özdağ'ın da dördüncü vekil olarak gitmesi beşi zorlar mıydı? Zorlardı <laughs> oluyor.
Anladım. Peki son olarak şunu sorayım. Tabii gazeteci refleksiyle soruyorum. Sen de sahada, benden daha çok sahada bulunan isimlerden birisin. Muğla merkezde. Son iki gündür dillendirilen bir başka iddia daha var. Islak imzalı tutanaklar hakkında bir takım iddialar var.
Evet.
Bu konuda Muğla'da duyduğun, gördüğün ya da ne bileyim kulağına gelen bir şeyler var mı?
Muğla gayet sakin seçimini, oyunu kullandı. Gayet güvenlik üst düzeydeydi.
Hı hı.
Her partiden zaten görevliler vardı. Gerek sandık görevlileri, gerek emniyet görevlileri. Güvenlik konusunda hiçbir sorun yaşanmadı. Hiçbir soru işareti kalmasın bence Muğla olarak. Gayet güzeldi.
Anladım. Peki çok teşekkür ediyorum Şafak. Ekleyeceğim bir şeyler var mı?
Ekleyeceğim şeyler Türkiye için hayırlısı olsun diyelim.
Hı hı. Peki
Erdoğan biliyorsunuz %28.84, Kılıçdaroğlu %64.88, Sinan Oğan %5.60.
hı hı. Muğla için konuşuyorsun sen şu anda.
Yani toplam seçmen 270 sandık sayısı vardı. Toplam seçmen 88.819, geçerli oy biliyorsunuz 80.000, kullanılan oy 81.000, katılım oranı %91.
Hı hı. Evet.
Yani milletvekili Cumhur İttifakı önde gidiyor diyebiliriz.
Hı hı. Peki seçim için öngörün nedir? Cumhurbaşkanlığı seçimi için, yani bir sonraki pazar için öngörün nedir?
Muğla yine değişmez gibi geliyor bana Muğla olarak düşünürsek.
Hı hı.
Ama Türkiye genelinde Sinan Oğan'la girmiştik ya sohbetimize.
Evet.
Sinan Oğan sürpriz yaparsa bir değişiklik olabilir Muğla'da da yüzde olarak.
O sürpriz şu anlama geliyor. Sinan Oğan hangi tarafa meylederse o kazanır diyorsun.
Benim tahminim öyle.
Hı hı.
Sinan Oğan'dan sürpriz olmuştu. Yine Cumhurbaşkanlığı seçiminde de bir sürpriz bekliyoruz diyebiliriz toparlarsak.
Tamam. Tekrar görüşeceğiz. Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşçakalın.
Evet, gazeteci arkadaşımız Muğla Ajans'tan Şafak Turgut'un düşünceleri de bu şekildeydi. Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle. Muğla birinci sıradan milletvekili adayıydınız ve kazandınız AK Parti'den.
Sağ olun. Evet, evet.
Nasıl bir süreçti sizin için? Yoğun geçti.
Tabii yani süre olarak kısaydı. 28 günlük bir seçim kampanyası.
Hı hı.
Ama tabii hani dosyalar vardı ya, zip zip diye adlandırılan, sıkıştırılmış. Biz de bu 28 günde aslında 2 aylık, 2,5 aylık bir performans sergilemek zorunda kaldık.
Evet. Hı hı.
Elimizden geleni yaptık sahada. Sonuçta şükürler olsun Cumhur İttifakı olarak mecliste çoğunluğu aldık. Sayın Cumhurbaşkanım da bütün içeriden ve dışarıdan yapılan ittifaklara, iftiralara rağmen 49.5 oy oranını alarak ikinci tura çok ciddi bir avantajla girme şansını yakaladık hep beraber.
Evet.
İnşallah şimdi ikinci turda %54-55 gibi bir oy oranıyla şüphesiz ve tartışmasız bir şekilde ipi göğüsleyeceğimize inanıyorum.
Başkanım tam da onu soracaktım size. Tabii bir de hiç hesapta olmayan belki de bir Sinan Oğan faktörü ortaya çıktı. %5 civarındaki bir oyla. Siz böyle bir oy bekliyor muydunuz Sinan Oğan adına?
Evet. Yani Sinan Bey'de öyle bir oy beklemiyorduk ama bu biliyorsunuz yani bir siyasi partinin bir belirlenmiş, bir organize edilmiş bir çalışma değil. Birçok küskünleri aslında etrafında toplayan, belki de Muharrem Bey'e oy vereceklerin verdikleri veya AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne küskünlerin, İYİ Parti'ye küskünlerin bir araya geldikleri bir kitle diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında o kitle bize düşünce olarak daha yakın. Sinan Bey'in de zaten yaptığı konuşmalarda terörle el ele gidenlere karşı verdiği örnekler var. Dolayısıyla ben inanıyorum ki ilk turda Sinan Bey'e oy verenlerin büyük bir çoğunluğu ikinci turda bizi destekleyeceklerdir. Sayın Cumhurbaşkanımızı destekleyeceklerdir.
Anlıyorum. Şu anda yoldasınız zaten başkanım. Birazdan da Sayın Cumhurbaşkanı'yla bir görüşme yapacaksınız. Doğru mu anladım?
Doğrudur. 16'da bir internet üzerinden bir programımız olacak.
Hı hı.
Milletvekillerine hitap edecek Sayın Cumhurbaşkanımız. Biz bugün saat 10'da Seydikemer'den programımıza başladık. Seydikemer, Fethiye, Dalaman, Ortaca ve Köyceğiz teşkilatlarıyla bir araya geldik. Şimdi de bu programa yetişmek için Muğla'ya hareket halindeyiz.
Çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldım başkanım. Başarılar diliyorum size de Ankara'da Muğla'yı en iyi şekilde temsil edeceğinize inanıyoruz.
Ben de. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, iyi yayınlar.
Hayırlı olsun tekrar. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Sayın Kadem Mete'ye de bir telefon bağlantısı gerçekleştirdik. Birazdan Muğla'nın önemli gazetecilerinden, önemli isimlerinden Hasan Telli yine yayın konuğumuz olacak ve kendisiyle bir Skype bağlantısı yapacağız. Muğla siyasetini en iyi okuyan isimlerden birisi gazeteci arkadaşımız Hasan Telli karşımda. Hasan merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle geçmiş olsun diyelim. Yoğun bir mesaiden sonra hastaneden buraya geldin. Daha doğrusu karşımıza geldin. Önce geçmiş olsun dileyelim.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Buyurun, sizi dinliyorum.
Seçim maratonu yordu herhalde seni biraz.
Seçim maratonu hepimizi yorduğu kadar beni de yordu muhtemelen ve hava değişimi de sanıyorum dün ani bir sıcak, sıcağın ardından tekrar bu sabaha karşı bir yağmur ve sanıyorum vücut artık hem tempoya hem de hava değişimine dayanamadı.
Evet. Bu ciddi soruna rağmen yine bizimle karşımızdasın. Bu yayını yapmak için karşımızda olduğu için çok teşekkür ediyorum sana. Öncelikli konumuz Ata İttifakı ve Sinan Oğan. Hem genelde hem de Muğla özelinde kısa bir değerlendirme almak istemiştik senden.
İlk Cumhurbaşkanı adayları kesinleştikten sonra çok fazla kimse Sinan Oğan hakkında konuşmak istemedi. Hatta Sinan Oğan'a hiç şans vermeyenler de oldu.
Hı hı.
Sinan Oğan devletçi yapısı ve devlet adamlığı yapısıyla aslında dikkat çeken bir adaydı. Özellikle Z kuşağının çok fazla dikkatini çekti. Katıldığı YouTube programlarında akılcı ve sakin tavırlarıyla Z kuşağının bir anda ilgi odağı olmaya başlamıştı. Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesinden sonra Sinan Oğan'a çok fazla baskı geldi.
Hı hı.
O dönemde Sinan Oğan'ın da adaylıktan çekilmesini talep edenler oldu. Ama Sinan Oğan ben üçüncü bir faktör olarak burada kalmaya devam edeceğim dedi.
Hı hı.
Her şans vermiyordu. Anketlerde %1'lerde, %2'lerde görünen Sinan Oğan sandıkların açıldığı ilk andan itibaren 5.47 ile açıldı yanılmıyorsam. Ama 5'in altına düştü. Herkes bir anda şaşırdı. Ne oluyor acaba dedi. Nereden çıktı bu Sinan Oğan? Nasıl oldu da her sandıktan Sinan Oğan çıkıyor tartışmaları başladı.
Hı hı hı.
Sanıyorum özlediğimiz siyasi dili kullanan bir siyasetçi olarak Z kuşağının ve eski özleyenlerin bizzat oy kullandığı isim oldu Sinan Oğan.
Bir de ideolojik temeli olan bir isim baktığımızda Sinan Oğan, milliyetçilik kimliği önde olan, acaba bu göçmen fazlalığından rahatsız bir toplum mu oldu ki o %5'lik dilim oraya kaydı? Çünkü en önemli referanslardan birisi de buydu bildiğim kadarıyla.
Şöyle değerlendirmek lazım. Tüm Türkiye genelinde kontrol ediyoruz. İşte beşlik bir dilim ama göçmenlerin çok fazla yer almadığı illerde bile, mesela Muğla'da bile 4.77 civarında bir oy aldı Sinan Oğan.
Hı hı.
Bu tamamıyla benim seçim sonuçlarından okuduğum şu Sinan Oğan konusunda. Sen hazırlan, önümüzdeki döneme yerini sağlamlaştır mesajı veriyor seçmen Sinan Oğan'a.
Hı hı. Anladım. Şimdi Sinan Oğan konusunu şimdilik kapatalım. Seni de fazla yormayalım. Bir de Muğla'da genel durum. 4-2-1 oldu. Bu beklenen sonuç muydu?
4-2-1 beklenen sonuç. Hatta şöyle söyleyebilirim. Seçim akşamı sizinle yaptığımız bağlantıda da aynı şeyi söylemiştim. Muğla'da da Türkiye genelinde de değişen bir şey yok.
Hı hı.
Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçimi ilk turda bitmedi. Ama o kadar ilginç bir durum var ki ikinci tura gidecek olan adayların arasında Sinan Oğan yok. Sinan Oğan'ın 2.831.208 adet oyu nereye gidecek? Herkes onu tartışıyor. Ama Sinan Oğan ben herhangi birisini destekliyorum dediği takdirde o oyların tamamı oraya gitmiyor. Evet, Sinan Oğan onu takip edenler için ben bu adayı destekliyorum, hep birlikte buraya gidiyoruz dediği zaman 2.831.208 seçmenin oraya gideceğini hiçbirimiz tahmin etmiyoruz ve olabileceğine de ihtimal vermiyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama ilk turdaki sonuçlara baktığınız zaman Tayyip Erdoğan'ın sadece 780 bin civarında bir oya ihtiyacı var. 50+1'i yakalamak için.
Hı hı hı.
Sinan Oğan'ın oylarına baktığınız zaman 2.831, yani 2.831.000 kişinin Ata İttifakı'ndan gelen ne kadarı nereye gidecek kimse bilmiyor ama bence ilk turda zaten Cumhurbaşkanlığı seçimi bitmiş gibi görünüyor aslında.
Hasan, son olarak şunu merak ediyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan beklenen refleks miydi bu %49.50'de bu işi bırakıp ikinci tur başımızın üstünde demesi?
Bence beklenen bir refleksi. Yıllardır devleti başında olmak, hükümetin başında olmak, bir ülkeyi yönettiğiniz zaman isteseniz de istemeseniz de bir devlet adamlığı ön plana çıkmak zorunda ve demokrasiye ve sandığa saygı duymak zorundasınız. Sanıyorum Cumhurbaşkanı da onu yaptı. Devlet adamlığını ortaya koydu. Seçmen böyle bir karar vermiştir. İkinci tura hep birlikte gideceğiz dedi. Aksi bir şey olabilir miydi? Ki sosyal medyada çok fazla dillendirilen işte oy çalınacaktı, oydu buydu. Demek ki devlet adamlığı belli yerlerde durun, yapılması gereken budur. Milli iradeye herkes saygı duyacak demeyi gerektiriyor. Tayyip Erdoğan da onu yaptı anladığım kadarıyla.
Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için, değerlendirmelerin için. Seçim akşamı tekrar görüşmek üzere o zaman. Sözü alalım şimdiden. Teşekkür ediyorum.
Evet, Sinan Oğan konusunda aldığımız görüşler bu şekildeydi. Zafer Partisi Muğla İl Başkanı Sayın Ünal Yiğit'e bağlandık. Peşinden iki gazeteci arkadaşımız Şafak Turgut ve Hasan Telli'den görüşler aldık. Son olarak da AK Parti Muğla 1. Sıra Milletvekili adayı ki artık milletvekili diyeceğiz kendisine, Kadem Mete'nin görüşlerini yansıttık. Tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.